Merhaba arkadaşlar. Gelin birlikte deprem çantası hazırlayalım. Bunlar ilk yardım malzemelerimiz. Gazlı bezler, iğne, yara bandı, mendil, elastik bandaj, ağrı kesici ilaç. Bu çanta okuldan hazırlanması istendi.
14 Ekim Türkiye'de Afet günüydü.
Biz de İkra ile birlikte hazırlayalım dedik.
Onun için okuldan istenildi afet çantası hazırlamamız.
Öncelikle kendimize bir ilk yardım çantası hazırladık.
Ama benim montajlamam hastada olduğum için bir haftayı buldu.
Bu şekilde malzemeleri yerleştirdik. İlk yardım çantamız hazır. Geçiyoruz büyük çantaya. Su koydum, tuvalet kağıdı, rulo peçete.
Geldik büyük çantaya.
En önemlisi su koydum. Tuvalet peçete.
Tuvalet kağıdı koydum. Büyük rulo peçete koydum.
Kendim için yedek kıyafetler, ihtiyaç halinde kullanılacak malzemeler, pantolon, eşarp, yedek çorap, eşim için bere, çorap, aynı şekilde
Böyle özel kendim için koydum. Kendim için yedek kıyafet, çember ve pantolon. Ayrıca bir çift çorap. Eşim için de çorap, bere koydum.
Temel destek malzemeleri, kuru gıdalar. Tabii bunları kendinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben fındık içi, badem içi, bebe bisküvisi ve petibör bisküvi koydum. Siz istediğinizi koyabilirsiniz ihtiyaç halinde kullanmak için. İnşallah ihtiyaç olmaz. Burada da Mihra telefonu <laughs> alıp kaçması çok tatlıydı. O yüzden videoya eklemek istedim. Küçük bir ıslak mendil, böyle çöp poşetleri koydum. Son olarak da çantayı koydum. İlk yardım çantasını part 2'de görüşürüz.